yedi Mart Pazartesi gecesi, saat gece on iki. Ee, artık gün geçtikçe zaman sanki daha bir hızlanıyormuş gibi geliyor. Daha bir zaman, e, süreç daha bir hızlı gitmeye başlıyormuş gibi geliyor bana. Yani bugün de çok iyi bir gün değildi. Hatta bayağı kötü bir gündü. Yani şöyle değerlendirdiğim zaman kötüydü. Ki zaten bugün tamam böyle belki ihtiyaçlarım vardı. İşte saç kesimi vesaire birkaç işim daha vardı. Tamam eyvallah ama hani kafamı karıştıran büyük şeyler var. Büyük yani sıkıntılar mı diyeyim artık, ne diyeyim. Ya en başından şöyle söyleyeyim. Bugün mesela bir şey yani çok iyi geçmemesinin sebebi, bugün iyi bir şeyler yapamamamın sebebi tamamen planıma aykırı şeylerin olması. Yani ben mesela bir plan yapıyorum kendime ve ben planlarına uyan bir insanım. Yani uyan bir insansın. Ee, kafana işte şunu şunu yapacağım, kafana koyduğun zaman şunlar şunlar olacak diye sen ben bunları yapabiliyorum. Sen bunları yapabiliyorsun. Eyvallah ama ya şu an tek böyle bir sıkıntım e, de kurstaki derslerle bunları iler, ilerletememiş olmam. Yani gidiyorum abi, ikiye kadar oradayım zaten, dinliyorum vesaire ama yani geldikten sonra istediğim şeyleri yapamıyorum. Çünkü bir şeyler çıkıyor ortaya ve ben yetişemiyorum hiç. Yani hepsine bir anda yetişemiyorum. Kendi planım var mesela. Kendi yaptığım program var ve bunun gerisinde kalmak benim sinirlerimi bozuyor. Çünkü ben planlı bir insanım, programlı bir insanım. Yani bir şeyi yapacağım dediysem onu yaparım yani. Hep de böyle oluyordu. Ama son zamanlarda bu yaşadığım bu ikilem beni o kadar zora sokuyor ki planlarımın mesela e, istediğim gibi gitmemesi. Çünkü ben mesela bugün aklımda logaritmadan yüz soru çözmek yoktu. Logaritma çalışmak yoktu. Ben bugün e, apotemiden limit tekrar edecektim. Limitin yapamadığım sorularını kesip onlara uğraşacaktım. Ama şimdi böyle bir şey çıktığı için ben planımda olan bir şey yapamadım. Böyle bir sıkıntı var. Yani ve bu sürekli olduğu zaman benim yapacağım dediğim şeyler sürekli erteleniyor, erteleniyor ve ben bunları yapamıyorum. Halbuki eksiğim olan e, tekrar etmem kısmı oradayken ben bunları bir köşeye bırakıp e, hani başka bir tabii, tabii ki kötü bir şey değil. Tabii, tabii ki bugün hani çözdüğüm o e, yüz tane dizi sorusunun bana kattığı şeyler olmuştur tabii ki ama ben öncelikle kendim e, kendi ihtiyaçlarıma yönelik böyle tedaviler uygulamak istiyorum. Sıkıntı bu yani. Şimdi gidiyorum abi, tatmin olamıyorum. Yani öğlen ikiden geldikten sonra ben üçte dörtte derse başlayıp hani çok fazla bir şey zamanım kalmıyor. He, kursta verilenleri hani yaptığım zaman da kendi planımdan e, ödün vermiş oluyorum ve e, iki taraf da beni tatmin etmiyor. Böyle bir sıkıntı var. E, onun dışında da yani bilmiyorum ya. Sanki gerçekten e, tek böyle ilerlesem, hani nasıl diyeyim, böyle tek başıma uğraşsam, hani gerçekten bana sadece zaman verilse, yani ben şu, şu konuda kendime güveniyorum. Şu konuda hani ben zamanım olduğu zaman bir şeyin üstüne kafa yorduğum zaman onu, onu alabildiğimi düşünüyorum hani. Ama sıkıntı bu işte. Yani şu an o zamanı bulamıyorum. Bu kurs ve e, kendi planlarım olan ikilemi, e, iki şeyi birlikte götüremiyorum ve bunun ikilemini yaşıyorum. Bu beni çok sıkıntıya sokuyor yani gün içinde de etkiliyor mesela. Bu bugünkü çalışmalarım da etkiledi. Hani Güzel olabilirdi, iyi olabilirdi ama etkiledi yani, yapacak bir şey yok. Öyle bir sıkıntı var yani. Bunu nasıl aşacağım mesela? Deneme analizlerime yetişemiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Yetişemiyorum çünkü hani nefes alacak bir vaktim yok ki. Deneme analizi ayıracak vakit, vakit bulamıyorum. Hani götüremiyorum. Öğlen kurstan çok geç çıkıyorum. Pazartesi günü dörtte beşte çıkıyorum. Yani yani yetişemiyorum. Kimse de anlamıyor mesela bunu. E sonuçta şey var yani, bir şekilde yap. Yani insanlar sizin hep şeye bakıyor bizim. E, bir şeyleri yapıyor, yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? İnsanlar direkt sonuçları ilgilendiriyor ama hani ben şu an kendi programımdan ödün vermiş oluyorum. Böyle hissediyorum ve huzursuzum bu konuda. Böyle bir sıkıntı var yani. Hani yoksa bir, bir bıraksalar, hani bir, bir salsalar beni böyle, hani yani yapacağım, koyacağım ortaya bir şeyler ama böyle bir sıkıntı çıkıyor işte yani şu anda. Hani bunu aşmam gerekiyor. Yani bu ikilemde kalmamam gerekiyor. Ve bu ikilemin beni engellemesine, e, geriye çekmesine izin vermemem gerekiyor. Ama bunu nasıl halledeceğim? Böyle bir sıkıntı var şimdi yani. Yani bunu aşmam gerekiyor. Özellikle denemeler. Yani ben bir süre deneme çözmek istemiyorum dedim ama hani olmuyor. Hani bir şekilde gidiyorsun ve böyle birikiyor, yapamıyorum ondan sonra. Böyle, böyle bir sıkıntım var. Böyle bir sorunum var. Yani, yani nasıl aşılacak, nasıl edilecek bilmiyorum ama şu an zaman bulamıyorum. Ciddi manada hani zaman yok. Öyle bir sıkıntı var yani. Hani gerçekten istediklerim olmuyor. Mesela ben dünkü denemeyi kontrol ettikten sonra çarpan çarpanlara ayırma diyorum. Ee, bölme bölünebilmeden hani bakacaktım biraz yani. Belki bir, bir iki tane test çözecektim. Çünkü temelde birkaç bir şey karıştırdığımı fark ettim. Yani hafife alamıyorum çünkü A Y T kısmında da gelen bir konu. Aynısını yaşamadık mı yani iki bin yirmi birde? Hani EBOB EKOK dediğin konu nedir ki? Yani çok hani temel bir e, konudur ama hani çoğu kişi yamuldu mesela iki bin yirmi birde. Hani böyle bir şeyden korkuyorum. O yüzden hani eksiğimi gördüğüm an tedavi etmek istiyorum ama bunu bana fırsatını vermiyorlar. Yani bunun fırsatını bulamıyorum bir şekilde. Hani kötü bir gündü bugün de. Güzel çalışılamadı, güzel yapılamadı. Hani olabilirdi, güzel şeyler olabilirdi. Hani mesela biyolojide şu anda kendim ilerliyorum ve hani çok iyi ilerliyorum. Çok iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Ve çünkü zaman ayırıyorum buna. Yani her gün üç gündür mesela biyolojiye dört beş saat zaman ayırıyorum. Ve karşılığını da alıyorum. Yani e, çözdüğüm zaman soruları doğru yapabildiğimi hissediyorum. Öyle bir e, olayımız da var. Yani bu ikilemi nasıl aşarım? Yani nasıl aşılır hiç bilmiyorum. Ama şu anda gönlüm e, istediğim şey hani kalbimden geçenin yana. Ben şu anda hani şey yapamam. E, nasıl diyeyim, birine danışmak değil de şu an kendimi dinlemek istiyorum. Öyle bir mesele var. Öyle yani. Ya bugünün sıkıntısı da buydu yani. Aslında genel bir sıkıntı. İnşallah bunu aşabiliriz. Bunu sadece ben yaşadığımı da düşünmüyorum. Birçok kişi de bu sıkıntıyı yaşıyor mesela. Sınıf, sınıf mevzusu düşüyor. Yani öyle bir sıkıntı var yani. Ama bakacağız yani. Öyle çok söylenecek bir şey yok. Bugünlük de böyle oldu. Teşekkürler.